Burdur'da 2084 araç ve sürücüsünün kontrol edildiği denetimlerde 206 araç sürücüsüne idari para cezası uygulandı. Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla kolluk birimleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı bir şekilde devam edildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Valilikten yapılan açıklamada Burdur İl Emniyet Müdürlüğü trafik birimleri tarafından 23-24 Ekim tarihleri arasında il genelinde alkol etkisinde araç kullanımına yönelik denetim yapılmış olup, yapılan denetimlerde 2084 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, trafik kurallarına uymayan 206 araç sürücüsüne idari para cezası uygulanmış, 6 sürücü belgesi geri alınmış, 27 araç trafikten men edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.